Bir küçük Mira yatakta zıplarmış. Sonra birden düşüvermiş. Annesi hemen doktoru aramış. Doktor demiş yatakta zıplamak yok.
Aa, Mira düştü ve yaralanmış. Hastaneye gitmemiz lazım.
Aa, hastamız geldi. Evet, hastamızın neyi var bir bakalım hemen. Yaralanmış yerleri temizleyelim. Evet, pamuk ve kolonyamızda hemen yaralı yerlerini temizleyelim. Ne oldu? Ne oldu sana? Söyle.
Yara.
Ha, nasıl oldu yaran? Düştün mü?
Hı hı.
Neredeyken düştün?
Zıplayarak.
Zıplayarak. Aa, senin zıplamaman gerekiyor ama. Biraz dikkat etmen gerekiyor, tamam mı? Aa, burası da yara olmuş. Hemen bant. Evet, bantlar burada zaten. Bantlar burada. Evet. Ver şimdi bantı açalım. Kafasına yapıştıralım. Ateşini ölçün siz de. Ateşini ölçün, bir bakın ateşi var mı? Kafayı getir buraya. Evet. Yarayı kapattık buradan. Bir de eldeki mi? Elde de yara var. Var mı ateşi?
Evet, biraz ateşi var.
Hemen şey yapın. Ateşini ölçün. Yat yat yat. Evet.
Buradan da bakalım.
Buradan da ölçün. Evet, şimdi bana çantamı getirin. Karnını da dinleyeyim ben onun. Oh. Bir daha düşmek yok. Dikkat edeceksin, tamam mı? Senin adın ne?
Nazlı Mira.
Senin adın Nazlı Mira mı?
Hı hı.
Evet, Nazlı Mira. Dikkat etmen gerekiyor, tamam mı? Şimdi sen aç ağzını. Ateşin varmış. Biraz ateşini düşürelim. Tamam mı? Dikkat edeceksin. Evet. Şimdi ben senin bir karnını dinleyeyim. Evet. Öksür bakayım bir. Ah, derin nefes al. Çek içine nefesi. Çek. Evet. Karnında bir şey yok. Birazcık da bakalım. Buralarında bir şey var mı? Buralarda da bir şey yok. Evet, ben sana şimdi bir tane iğne yapacağım. İğne birazcık uyuşturacak. Ve senin buralardaki bir şeyler de batmış. Onları alacağım, tamam mı? Korkma, tamam mı? Korkma, bak bu oyuncak. Bunu eline al. Korkma. Evet. Sarıl. Evet.
Evet, bir tane bant alayım oraya. Evet, yaptık. Hiç korkmadı bak. Hiç korkacak bir şey yok. Ağlamaya gerek yok, değil mi? Evet. Heh. Burayı da yaptık. Tamam. Şimdi ben buralardaki şeyleri alacağım. Böyle bir şeyler girmiş. Bunları böyle alayım biraz. Tamam mı? Evet. Bunları da aldık. Evet. Şimdi bir tekrardan bir ateşini ölçeceğim. Bakalım ateşin var mı yok mu? Evet. Aç bakayım. Bu buradan ölçsün. Gıdıkladı mı? Dur böyle ölçeyim ben. Evet, ateşin düşmüş biraz. Biraz düşmüş ateşin. Bekle bir saniye. Bir saniye bekle. İyi misin şimdi? İyi misin? Birazcık da ağzına şey takacağız senin. Evet. Şimdi birazcık da hava vereceğiz sana. Sen böyle tut bunu, tamam mı? Birazcık böyle rahatlayacaksın.
Tamam.
Sonra iyileşmiş olacaksın. Sen okula gidiyor musun Mira?
Evet.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dördüncü.
Ha, dördüncü derken 4 yaşa mı gidiyorsun sen?
Zaten 4 yaşındayım.
Aa, sen 4 yaşındasın. Senin doğum günün oldu mu?
Hı hı.
Çok güzel. Aferin sana Mira. Evet, tamam, yeterli. Evet, teşekkür ederiz Mira.
Rica ederim.
Evet, kendini iyi hissediyorsan artık gidebilirsin. Görüşürüz.